Rabıta, tasavvufta ve özellikle de Nakşibendi tarikatında uygulanan bir ayindir. Rabıtanın tarihçesine bakıldığında bugün uygulandığı şekliyle ilk detaylı açıklamasının Nakşibendi Silsile-i Saadat'ında yer alan ünlü mutasavvıf Halid-i Bağdadi'ye ait olduğu anlaşılmaktadır. Bu da bin sekiz yüzlü yılların başlarına denk gelmektedir. Rabıta, Allah'ın isim ve sıfatlarına sahip olduğu iddia edilen tarikat şeyhine yapılır. Rabıta yapılırken şeyh iki gözünün arasında hayal edilip ondan medet umulur. Rabıtanın amacı Allah'a uzak olan müridi, silsile-i saadat ve onun son halkası olan mürşidi kamil aracılığı ile Allah'a yakınlaştırmaktır. Bu şekilde müridin kalbine ve oradan da nefsine nur akıtıldığına inanılır. Her şeyden önce müridin Allah'a uzak olduğu düşüncesi Kur'an'a aykırı şirk bir inançtır. Allah bize şah damarımızdan daha yakındır. Bizi her an görür ve dualarımızı işitir. Yani Allah ile kul arasında ara olmadığından aracıya gerek yoktur. Aracı edinmek gerçekte put edinmektir. Ölmüş ya da çok uzaklarda olan şeyhten medet ummak ayrıca şirktir. Çünkü her namazımızda yalnız sana kulluk eder ve yine yalnız senden yardım isteriz manasına gelen İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetini okuyarak sadece Allah'tan medet umarız ve yardım isteriz. Rabıta zamanla şeyhleri ilahlaştırılmasına dönüşmüştür. Kur'an'ın hiçbir yerinde şeyhlere rabıta yapılmasına dair bir emir yoktur. Peygamberimizden sahih olsun, zayıf olsun rabıtanın teşvik ve faziletine dair hadis gelmemiştir. Resulullah hiçbir zaman beni rabıta yapın dememiştir. Mezhep imamlarının rabıta yaptıklarına dair hiçbir rivayet bulunmamaktadır. Ayrıca mezhep imamlarının kitaplarında bu konuya ilişkin fetvalara da rastlayamayız. Bununla birlikte hadis kitaplarında Kitab-ı Rabıta ismiyle açılmış bölümlerde göremezsiniz. Tasavvuf ve tarikatları çokça eleştiren İbn Teymiye'nin rabıta hakkında tek kelime etmemesi, onun zamanında bu ayinin olmadığını ama sonradan ortaya çıktığını göstermektedir. Hazreti Ebubekir'in tuvalette bile Resulullah'ı aklından çıkaramadığı, sürekli onu düşündüğü rabıtaya delil olarak gösterilmektedir. Bu yaklaşım sorunludur. Bu takdirde tuvalette rabıta yapmak caiz mi ya da Hazreti Ebubekir rabıtayı tuvalette mi yapıyordu gibi sorular akla gelir. Rabıta yapanlar Tevbe suresinin yüz on dokuzuncu ve Maide suresinin otuz beşinci ayetlerini rabıtaya delilmiş gibi gösterseler de on dokuzuncu yüzyıla kadar yaşayan hiçbir müfessir bu ayetlerin tefsirinde rabıtadan bahsetmemiş, rabıtayı çağrıştıracak hiçbir yorum yapmamışlardır. Tüm bunlar rabıtanın on dokuzuncu yüzyıla kadar bilinmeyip daha sonra uydurularak Müslümanlar arasına sokulan şirk ve bidat bir ayin olduğunu kanıtlamaktadır. Muhtemel kaynağını da din adamlarını ilahlaştıran Uzak Doğu dinlerindeki yogadan almaktadırlar.
Rabıta hurafesinin nasıl üretildiği hakkında daha geniş bilgi edinmek isteyenler eski bir tarikat şeyhi olan Ferit Aydın'ın Tarikatta Rabıta ve Nakşibendilik isimli eserine müracaat edebilirler.